Merhaba gençler. Logaritma serimize devam ediyoruz. Logaritma içeren basit denklemleri ile ilgili sorular çözeceğiz biraz. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Örnek bir. üç x kare eksi üç kök iki x artı logaritma iki tabanında a eksi iki eşittir sıfır. Denklemin çözüm kümesi tek elemanlıdır diyor. Buna göre a değeri kaçtır? Şimdi çözüm kümesi tek elemanlı olması durumu bizim için neyi ifade ediyor? Delta'nın sıfır olma durumunu ifade ediyor. Delta dediğimiz şey neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Şimdi bunları yerine yazacak olursak üç kök iki eksi bunun karesi eksi dört a üç C'de logaritma iki tabanında a eksi iki eşittir ne olması lazım? sıfır olması lazım diyoruz. üç kök ikinin karesi dokuz çarpı ikiden on sekiz eşittir. Şu logaritmalı olan kısmı karşıya atıyoruz. on iki çarpı logaritma iki tabanında a eksi iki oldu diyoruz. Her iki tarafa altı ile sadeleştirecek olursak iki, üç olacak. Yani buradan üç eşittir iki logaritma iki tabanında a eksi iki oldu. Bunu da buraya atacak olursak buradan üç eşittir logaritma iki tabanında a eksi ikinin karesi oldu. Şimdi buradan da iki taban olarak gönderiyoruz. sekiz eşittir a eksi ikinin karesi olacak diyoruz. Her iki tarafı kök içerisine alalım. Karelerden kurtulalım. Bununla bu gitti. iki kök iki eşittir. Biliyorsunuz çift kuvvetlerde e, yani şuradaki ifade a eksi ikinin karesi kökü götürdüğü durumda burası mutlak değerde dışarı çıkar. Yani burada iki durum söz konusu. Birincisi iki kök iki eşittir a eksi iki olacak. İkincisi iki kök iki eşittir. E, hatta eksi iki kök iki a eksi iki olacak. A'yı buradan yalnız bırakacak olursak iki kök iki artı iki gelecek. A'yı buradan yalnız bırakacak olursak eksi iki kök iki artı iki gelecek. Bu ifade bizim için nasıl bir sayı? Hatta şöyle söyleyelim daha doğrusu. A eksi iki sayısı burada nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Önünde eksi var. Logaritmanın içerisi buradaki kısım negatif olamayacağı için bu kökü alamayız. Cevabımız iki kök iki artı iki olacak. Yani E şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Yine bir ikinci dereceden denklem verilmiş. x birin karesi artı x ikinin karesi eşittir üç diyor. Şimdi bu ifadeyi şöyle yazmamız lazım. Yani kökler çarpımı kökler toplamı şeklinde yazabilmem lazım ki soruyu çözebileyim. x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki eşittir üç olacakmış. x bir ile x ikinin toplamı yani kökler toplamı eksi b bölü a'dan hatırlarsak iki bölü birden iki olacak. Kökler çarpımında c bölü a olup Bu da logaritma iki tabanında a olacak. Getirip yerine yazacak olursak bunu gördüğümüz yere iki yazacağız. Karesi dört eksi iki çarpı kökler çarpımında c bölü a, yani logaritma iki tabanında a, o da eşittir ne olacak? üç olacak diyoruz. Buradan dört eksi üç eşittir iki çarpı logaritma iki tabanında a, bir eşittir. Bu ikiyi de bunun üstüne atalım. Logaritma iki tabanında a'nın karesi. Şuradan ikiyi karşıya gönderecek olursak iki eşittir a'nın karesi gelecek. Karesi iki ise her iki tarafı ne yapacağız? Kök içerisine alacağız. A buradan kök iki sayısı ya da a buradan eksi kök iki sayısı gelecek. Logaritmanın içerisinde bulunduğu için a'nın sıfırdan büyük olması gerektiğinden dolayı negatif değeri alamıyoruz. Cevabımız Bursa olacak diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Bileşke fonksiyon verilmiş. Bileşke fonksiyonda f içerisinde g içerisinde yedi bölü üç şeklinde olacak. O zaman önce bizim ne yapmamız lazım? G içerisinde yedi bölü üçü bulmamız lazım. X gördüğümüz yere getirip yazacak olursak üç çarpı yedi bölü üç artı bir. üçler birbirini götürdü. Logaritma iki tabanında yedi artı bir sekiz. Bu da logaritma iki tabanında ikinin üçüncü kuvvetinden üç olacak diyor. Evet, o zaman G yedi bölü üç eşittir üç olup getirip yerine yazarsak bulmamız gereken ifade f üç olacak. Hemen burada yerine yazalım. F üç diyelim. Logaritma üç tabanında yedi çarpı üç artı altı olacak. Bu da logaritma üç tabanında yedi kere üç yirmi bir, altı eklersek yirmi yedi. Logaritma üç tabanında üçün üçüncü kuvveti. üçü başa atarsak da cevabımız üç olacak diyoruz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, gelelim bir diğer sorumuza, örnek beş. Genelde köklü ifadeler çok sevilmez, sevilmeyen bir soru kalıbı. O yüzden şu an karşımızdaki ifade. Şimdi kök içerisinde x çarpı üçüncü kökten x kare diyoruz. Şimdi bu x'i bunun içerisine atmak istiyoruz. Gelelim bir atalım. Bu x bunun içerisine girerken kökün derecesini alarak girer. İçeride zaten x kare vardı. X sayısı kökün kuvvetini aldı. X küp oldu. Şimdi biz köklü ifadelerde buradaki sayı ile şuradaki sayıyı çarpabiliriz. iki ile üçün çarpımı altı. altıncı kökten. Şunları da toplarsak iki artı üçten beş olacak. Yani bu köklü ifadeyi aslında biz x üzeri beş bölü altı şeklinde yazabiliriz. O zaman logaritma x üzeri beş bölü altı başa atacak olursak beş bölü altı çarpı logaritma x olacak diyoruz. Logaritma x'i kendisi on sekiz olarak verdiği için getirip yerine yazacak olursak burası sadeleşti. üç kere beş on beş olacak. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz.
Evet gençler, bir sayının logaritmasının yaklaşık değeri x basamaklı bir doğal sayısının logaritması alındığında bulunan sonucun tam sayılı kısmı x eksi bir ile başlar. Örnek vermek gerekirse logaritma dokuz. dokuz nasıl bir sayı? Bir basamaklı bir sayı. O zaman ne yapmış? bir eksi birden sıfır ile başlamış. yetmiş üç sayısı iki basamaklı bir sayı. iki eksi birden bir ile başlamış arkadaşlar. sekiz yüz on dört sayısı üç basamaklı bir sayı. üç eksi birden iki ile başlamış. Şimdi örneklerine bakalım. Evet, gelelim örneğimize. Logaritma x eşittir yedi virgül biçimde verilen bir doğal sayı kaç basamaklıdır? Kendisi sekiz basamaklı olmalı ki yedi ile başlasın. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim örnek yediye. Olduğuna göre logaritma ifadesinin değeri kaçtır demiş. yedi bildiğimiz için yediye göre düzenleyeceğiz. Logaritma şöyle yazsak yedi bölü bin yapar. Yani yedi çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazabiliriz. Bu ifade logaritma yedi artı logaritma on üzeri eksi üç olur. Logaritma yedi eksi üçü başa atacak olursak eksi üç logaritma on tabanında on bir olduğu için diğer kısmı yazmamıza gerek yok. Logaritma yedi gördüğümüz değeri de yerine yazacak olursak sıfır virgül sekiz bin dört yüz elli bir eksi üç olacak diyoruz. Yani üçten bu sayıyı çıkaracağız. Bakalım. Önce üç sayısını şöyle yazalım. üç tam iki, üç, dört. Sonra da sıfır virgül sekiz dört beş bir. ikiden bir elde alalım. Burası on olsun. ondan bir çıkarırsak dokuz. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan beş çıkarırsak dört. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan dört çıkarırsak beş. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan sekiz çıkarırsak bir. Burada da iki kalmıştı. iki virgül bu ifade oldu. Büyükten küçüğü çıkardığımız için önünde eksi olacak. Eksi iki virgül bin beş yüz kırk dokuz olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. A ve B ardışık tam sayılardır diyor. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada taban ne? yedi. yediye göre düşünmemiz lazım. Şimdi yedinin e, bu iç kısımda kuvveti olursa arkadaşlar o zaman bunun sonucu ne gelir? Tam sayı gelir. Şimdi yetmiş sayısına yakın yedinin kuvveti düşünecek olursak aklımıza gelecek ifade yedinin karesi ne olur? kırk dokuz olur. Yani bu ifadede logaritma yedi tabanında kırk dokuz dediğimiz ifadenin sonucu ne gelir? iki gelir. Şimdi yedi tabanında kırk dokuz aynı zamanda logaritma yedi tabanında yetmişten de nedir? Küçüktür. O zaman buradaki kısım iki olması gerekir. Diğer kısımda bunlar ardışık olduğu için B sayısının üç olması gerekir. iki ile üçün toplamı ne olacaktır? B şıkkı yani beş olacaktır diyoruz.
Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Örnek dokuz. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralandığında en ortadaki sayı kaçtır diyor. Bunu sormuş. Sıralama soruları bazen karışık olabiliyor. Bakalım. A şıkkı logaritma iki tabanında altı, B şıkkı logaritma dört tabanında otuz yedi, C şıkkı logaritma sekiz tabanında iki yüz on üç, D şıkkı logaritma üç tabanında üç yüz bir bölü üç. Şimdi bu D'yi biz yapabiliriz. Logaritma üç tabanında üç üzeri eksi birden bunun sonucu eksi bir gelecektir. Yani negatif bir sayı. O yüzden bu en küçük olacak. Burası da bizim için logaritma beş tabanında yirmi beşten nasıl bir sayı? Küçük bir sayı. O zaman E dediğim sayı ikiden küçük olacak diyoruz. Şimdi şurada e, normalde şöyle yapıyoruz. Logaritma, logaritma iki tabanında dört, logaritma iki tabanında altı küçüktür logaritma iki tabanında sekiz. Burası iki olacak. Burası üç olacak. O zaman logaritma iki tabanında altı, iki ile üç arasında bir sayı olması gerekecek. Ama incelerseniz B ve C'de de aynı sonuçlar geliyor. Yani logaritma dört tabanında on altı küçüktür logaritma dört tabanında otuz yedi, o da küçüktür logaritma dört tabanında altmış dört olacak. Yani burası iki, burası üç. iki ile üç arasında bir sayı gelecek. C şıkkı da aynı şekilde gelecek. O yüzden bunları birbirine göre ne yapmamız lazım? Kıyaslamamız lazım. Şimdi burada şöyle bir yorum yapsak. Ee, A için söyleyeceğiz. Logaritma ikinin karesi altının karesi olsa, yani tabanları dört yapsak, logaritma dört tabanında otuz altı olur. Şimdi tabanlar dört olursa B ile A'yı kıyaslayabiliriz. otuz altı sayısı otuz yedi sayısından daha küçük olduğu için A B'den küçük olur. Bir de gelelim şimdi A ile C'yi kıyaslayalım. Tabanları sekiz yapalım. A tabanında üçüncü kuvvetini alacak olursak iki üzeri üç, altı üzeri üç. Yani burası logaritma sekiz tabanında iki yüz on altı oldu. iki yüz on altı sayısı iki yüz on üç sayısından büyük olduğu için C de A'dan küçük olur diye söylüyoruz. D sayısı negatif olduğu için zaten o en küçük olacak. C, A, B sayısı iki ile üç arasında olduğu için E de buraya gelecek. Sıralama bu şekilde olacak. Bize en ortadakini istiyor. En ortadaki sayı kim olacak? C şık olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sıralama sorumuza. Örnek on. beş tabanda A seksen, üç tabanda B yüz yirmi, iki tabanda C iki yüz. Küçükten büyüğe doğru sıralandığın biçimde diyor aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Şimdi logaritma beş tabanında A eşittir seksen ise beşi karşıya göndersek A buradan beş üzeri seksen olur. Logaritma üç tabanında B eşittir yüz yirmi ise üçü karşıya göndersek B buradan üç üzeri yüz yirmi olur.
Logaritma iki tabanında C eşittir iki yüz ise C de buradan iki üzeri iki yüz olur diyoruz. Şimdi şu yukarıdakileri silelim. Şu an bu bizim için ne oldu? Üslü ifade oldu. Ben bunları sıralayabilmek için kuvvetlerini aynı yapmak istiyorum. seksen, yüz yirmi ve iki yüzün ortak böleni yani E B O B'u kaç yapar? kırk. kırka göre düşünecek olursak beşin karesi üzeri kırk. Yani bu ifade bizim için yirmi beş üzeri kırk olacak. B dediğimiz ifade üçün üçüncü kuvveti üzeri kırk. Yani B dediğim ifade yirmi yedi üzeri kırk olacak. Gelelim C'ye bakalım. iki üzeri beş üzeri kırk dedik. O zaman buradan C'de ne gelecek? otuz iki üzeri kırk olacak diyoruz. Buradan sıralayacak olursak A küçüktür, artık kuvvetler aynı olduğu için B o da küçüktür C olacak diyoruz. Hangi şıkta mevcut? A şıkkı doğru cevabımız olacak diyoruz. Evet, bu da bir diğer sıralama sorumuz. Fark ettiyseniz çözüm yollarının hepsi farklı farklı. Yani logaritmada sıralamalar farklı farklı şekilde ne yapılabilir? Yapılabilir. Şimdi buna bakalım. yedi tabanında doksan sekiz, üç tabanında on sekiz, iki tabanında elli diyor. Şöyle bir şey yapsak. Logaritma yedi tabanında kırk dokuz çarpı iki. Yani logaritma yedi tabanında kırk dokuz artı logaritma yedi tabanında iki desek. Bu ifade iki artı logaritma yedi tabanında iki olacak. Gelelim B için bakalım. Logaritma üç tabanında dokuz çarpı iki dedik. Logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında iki olsa iki artı logaritma üç tabanında iki olacak. Gelelim C'ye bakalım. Logaritma beş tabanında yirmi beş çarpı iki. Logaritma beş tabanında yirmi beş artı logaritma beş tabanında iki desek iki artı logaritma beş tabanında iki olacak diyoruz. İki kısımları hepsinin ortak olduğu için karşılaştırmamız gereken yerler logaritma iki tabanında yedi, logaritma üç tabanında iki, logaritma beş tabanında iki olacak. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. E, logaritma salınan sayı iki, ikiye yakınlıklarına göre bakıyoruz. Yani üç sayısı iki, yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Şu ifade logaritma beş tabanında beş olursa bir olur. Bu ifade logaritma üç tabanında üç olursa bir olur. O yüzden buna yakınlıklarına göre karar vereceğiz. İçlerinden en büyük olan kim olacak? B, sonra C, sonra A olacak. A küçüktür, C küçüktür, B olacak. Gerçi büyüklük sıralaması verilmiş. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır diyorum. Evet, gelelim bir diğer sorumuza.
Bu ifade logaritma beş yüzü iki virgül altmış dokuz altı yüz doksan dokuz vermiş. Logaritma otuz bini de dört virgül dört bin yedi yüz yetmiş bir vermiş. Şimdi buraya şöyle yazabiliriz. Logaritma beş çarpı yüz yani logaritma beş artı logaritma yüz olur. Taban yazmadığı için on olacağından dolayı yani bu ifade logaritma beş artı onun karesinden dolayı iki eşittir iki virgül altı yüz doksan dokuz. O zaman logaritma beş buradan kaç gelecek? sıfır virgül altı yüz doksan dokuz gelecek. Aynısını diğerine yapalım. Logaritma üç. Burada dört sıfır olduğu için onun dördüncü kuvvetinden o da dört gelecek. dört virgül dört bin yedi yüz yetmiş bir. Yani logaritma üç de buradan ne gelecek? sıfır virgül dört bin yedi yüz yetmiş bir gelecek. Evet, gelelim. Logaritma bin beş yüz diyeceğiz. Bu da logaritma üç çarpı beş çarpı yüz şeklinde yazacağız. Logaritma üç artı logaritma beş, e, onun karesinden yüz de ne yapacağız? iki olarak yazacağız. Logaritma üç dediğim sayı ile beş dediğim sayıyı topluyoruz. Toplarsak on, on altı, on yedi. Gerçi pardon bir dakika, sıfırını ayarlayalım. Heh. Burası bir, on altı, on yedi, bir elde var. on bir, bir virgül. Şimdi bir virgül yüz yetmiş bin yedi yüz altmış bir. iki eklersek tam kısımlarını ekliyoruz biliyorsunuz ki. Burası ne yapacak? bir, altı, yedi, bir, üç olacak. Yani cevap üç virgül on yedi altmış bir E şıkkı doğru cevap olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Logaritma üç sıfır virgül kırk yedi bin yedi yüz on iki olarak verilmiş olduğuna göre bu köklü ifadenin kaç olduğunu istemiş. Şimdi burada şöyle yapalım. Logaritma üç bölü on üzeri köklü ifadeyi de bir bölü iki olarak yazdık. bir bölü ikiyi başa attık. Bölmeyi de çıkarmaya çevirdik. Logaritma üç eksi logaritma ne oldu? on oldu. Logaritma on bir olduğu için buraya bir yazdık. Şimdi buraya gelelim. bir bölü iki. Logaritma üç ne? sıfır virgül kırk yedi bin yedi yüz on iki eksi bir olacak. Şimdi bir tam bir sayı. Bundan sıfır virgül kırk yedi bin yedi yüz on iki çıkaracağız. Şuralara ne koyacağız? sıfır koyacağız. Çıkaracak olursak ondan iki çıkardık sekiz. dokuzdan bir çıkardık sekiz. dokuzdan yedi çıkardık iki. dokuzdan yedi çıkardık iki. dokuzdan dört çıkardık beş ve burası ne oldu? Böyle oldu. Bir küçükten büyüğü çıkardığım için önünde ne olacak? Negatif. Eksi sıfır virgül beş elli iki bin iki yüz seksen sekiz. Bunu da ikiye bölecek olursak eksi sıfır virgül yirmi altı yüz kırk dört olması lazım. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz.
Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Logaritma yediyi vermiş. A sayısının kaç basamak bir sayı olduğunu sormuş. Bununla ilgili bir tane not vermiştik. Ee, ondan faydalanacağız. Öncelikle bu A sayısının her iki tarafın logaritmasını alacağız. yedi bin üzeri ne olacak? yüz olacak. Her iki tarafın logaritmasını alacak olursak yüz çarpı logaritma yedi bin şeklinde yazdık. Bu da eşittir. yüz çarpı log yedi artı onun üçüncü kuvvetinden on olacak diyoruz. Şimdi logaritma yediye üç eklersek burası üç virgül sekiz yüz kırk beş olacak. Geldik yüz çarpı üç virgül sekiz yüz kırk beş oldu. Bunu da yüzle çarparsak iki tane ne yapacağız? Virgül kaydıracağız. üç yüz seksen dört virgül ne olacak? beş olacak. Şimdi hatırlarsanız bir sayının logaritmasını aldığımız zaman bu sayı normalde kaç basamaklıysa bunun bir eksiğine sahip olurmuş. Şu an sayı ne? üç yüz seksen dört. O zaman bunun bir fazlası bize A sayısının basamak değerini veriyor. O da ne yapacak? üç yüz seksen beş yapacak. Yani cevabımız beş olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Soru on beş. Ee, yine ne demiş? Sayısının kaç basamaklı olduğunu sormuş. Yapmamız gereken şey ne? Her iki tarafın logaritmasını almak. Şimdi A dediğimiz sayı kırk beş üzerine olacak, yüz olacak diyoruz. Logaritma A eşittir yüz çarpı logaritma kırk beş olacak. Buradan da yüz parantezini alacak olursak dokuz çarpı beş logaritma dokuz artı logaritma beş olacak diyoruz. Yani bu ifade yüz, dokuz üçün karesi olduğu için iki tane logaritma üç artı logaritma beş olacak diyoruz. O zaman geleceğiz. Şurayı iki ile genişleteceğiz. iki logaritma üç dediğimiz ifade kaç olacak bakalım. iki ile çarpalım. sıfır virgül iki ile genişletecek olursak iki, on dört, bir, on beş, bir, sekiz, dokuz. sıfır virgül dokuz bin beş yüz kırk iki oldu. Logaritma beş ile bu ifadeyi toplayacak olursak gelelim. sıfır virgül dokuz bin beş yüz kırk iki ile sıfır virgül altı yüz doksan dokuz. Evet. Toplayalım. iki, on üç, bir, on dört, beş, on beş, on altı. Evet, bu ifadede yüz çarpı bir virgül altı bin beş yüz otuz iki. yüz ile genişletecek olursak iki virgül ilerleyeceğiz. Bu ifade olacak. Yine aynı mantık, logaritması alınan sayı. Ee, bulduğumuz sonuç elimizdeki sayının basamak kaç basamaklı olduğunun bir eksini veren sayı. O zaman bu sayı yüz altmış beş ise bir eklersek yüz altmış altı ne olacak? Doğru cevap olacak diyoruz. Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.